Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız. Granny, evet. Granny oynayacağız. Granny. Evet, yeni koleksiyonumu görmüştünüz. Level Devil olduğunu oynadığımızda. Bugün Granny oynayacağız. Onu şimdi altımıza yaparız. Değil mi? Altımıza. Şuraya ben ko şu an yatağın üstündeyim. Yatağın şurasını yaparım. Ya bir yerine yaparım işte. O yüzden Granny olmayan oyunu. Yani Granny olmayacak. Ve tipi böyle. Cidden çok komik. Alıştırıyorum. Alıştırıyorum. Nightmare açık olsun mu? Nightmare. Aa, bulamıyorum. Yok. Tamam, başlat, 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 başlat. Ben devamını getiririm. Die one. Sakın. Ay ben korkuyorum, ben giremem. Aa, yapmayın. Granny yok. Yok ettim. Çünkü hileci ata. Yine eski takipçiler adamı bilir. Bakın Granny yok. Evet, istediğim gibi takılabilirim. Oha, bir dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Silahım oldu. Silahım. Silahım neredesin kucum? Silah. Yubi benim silahım. Silahım oldu. Silah. Şunu açalım. Size bir, bir kişiyle tanıştıracağım. Tanıyorsunuz mu lan bunu? <laughs> Ee, Slenderman'ın annesi adı. Adı daha belli değil. <laughs> Yerdeyken sıkabiliyor muyum? Mermimi geri ver. Kırma. Kırma. Şuradan alıp vurabilir miyim lan? Uy. İki, iki dakika şurada dur. Granny yok bu arada. İstediğimiz gibi takılabiliriz. Oha, kod çıktı. İyi ki ekstra offense yapmamışım. Tamam, bu bitti. Oha lan. Dü- dünyanın en güzel şeyi çıktı. Hammer. O kitap da burada. Hadi hammer, hammer, hammer. Yani çekiç. Hadi. Çekiç demek. Hammer. Hadi hammer, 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 hammer. Yippee, o gomaska.
Gomma sky op op. Uy. Zor. Aç şunu, aç şunu, ver kitabı. Kanalizasyona inmeyeceğim ama altıma yapıyorum kanalizasyonda. Çünkü örümcek var. Örümceği kapatamadım. Zaten örümcek yoktu ki. Örümcek olsa kapatırım yani. Oha, bu çıktı. Resim parçası yok. Resim parçası gereksiz. İstemiyorum. Şimdi şunu da halledeceğiz. Açıl susam açıl. Tamam. You be go pista. Aa, aslında şununla yukarı çıkacağım. Yukarıdaki şeyi halledeceğim. Ben geliyorum. Araba dede. Bakayım burada ne var? Hiçbir şey. Bam bam bam. Barabap bom. Bam. Şimdi. Aa, hammer'ım düştü. Kamerayı kıramadım. Şimdi ba- bazıları bunu bilmiyor ama kameraya yakalandığımızda kapı kapanıyor. Ve hiçbir türlü kaçamıyoruz. Yani onu bilmeyenler, yani ilk defa oynayanlar hayır öldüm derler. Ama prolar gereksiz, ben kanalizasyona inmeyeceğim ki. Banana. Bam. altı yüz tane döşeme sesi çıktı. Koş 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 koş. Şuraya aç, şuraya aç, aç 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 şuraya. Koş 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 koş. Koş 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 koş, aç şunu aç şunu aç şunu aç şunu. Karki yuppi. Ne çıkarsa alıyorum, kullanıyorum. Zaten bir defalık kullanılıyor. Kuş yemi çıktı. Kuş yemini götürelim. Kuş yemi, kuş yemi, kuş, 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 kuş. Evet, kuş yemi verdi bize. Kuş yemi, kuş. Kuş yemi verdi. Evet, kuş yemi verdi. Haydi. Monster Key erken olmadı mı? Şaka mı? Bu kahve şaka mı? Şaka mı? Şurada ne var? Silah parçası. E silahım var ki ben zaten. Benim silahım var, umurumda değil. Ya sen bir torbayla savaş yapıyoruz burada. Oha dırı.
Whee! Master Key. Master Key erken olmadı mı? Yü. Bence bayağı erken oldu. Kapının anahtarı çıktı direkt. Biraz erken oldu. Padlock verseydin iyiydi. Padlock da erken oluyordu. Playhouse verse erken olmazdı. <laughs> Granny yok, istediğim gibi takılabiliyorum. Hemen bir ikilimizi de koyalım. Abi Granny'li çek, Granny olsun Granny diyeceksiniz, onu da çekeceğim. Ama onu bilgisayarda çekeceğim. Telefondan oynarsam altı bin kere ölürüm. Şurada silah parçası oluyordu, var mı? Yok. Olsaydı direkt bak bak yapıp <laughs> alacaktım. Aa, hemen şuraya kırmadık. Kıralım. Hemen, hemen şuraya da kıralım. Her yeri kıralım. Ay bu dur gider. Silahı da alalım. Oradaki alt katı açarız. Ver silahımı. Silahımı geri ver. Bu şu da mermisi. Ay müzikten çok korktum. Hayat şaşırtır hep zaten. Bu şarkı neymiş? Yeni şarkımız. Artık Türkiye'nin yeni şarkısı. Hayat şaşırtır hep zaten. Artık her store'da her store'da şu. Hayat şaşırtır hep zaten. Gan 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 geçiyor. Bam bam bam. Yu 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 yu. Üst kat anahtarı çıktı. O zaman örümceği de hapsederim. Silahla. Düğmeye basarım kapanır. Önüm kapanır. Oha, burada çark var. Çok gereksiz eşya. Playhouse'un eşyası ama bana şu an gerekmiyor. Mermiyi ne yaptın kapı? Me Lan kapıyı ne yaptı? Ay mermiyi ne yaptı bu? Lan baga mı soktu mermiyi? Hayat şaşırtır hep zaten. Hayat şaşırtır hep zaten. Beni de baga soktu. Aferin. Yuh. Hayat şaşırtır hep zaten. Şu an örümcek görürse beni ağzıma sıçar. Ha tamam, kurtuldum.
Mermisi yok. Gideceğiz şimdi, buna mermi bulacağız. Hayat şaşırtır hep zaten. Mermisi yok bunun. Niye yok? Çünkü kapı baga soktu. Nasıl soktu? Poposuyla soktu. <laughs> Yine bir koydu, mermi gitti. Şunu at. Ver şunu da. Poposuyla kurtardı valla. Üst kat anahtarı. Yuh lan. Yuh yuh. Sadece attım oraya, ne kadar ses çıkardı. Her şey yapmış, tamam. İki dakika bekle, ben mermi alıp geleyim. İyi ki tek mermili değilmiş. İyi ki tek mermili değilmiş, yoksa ölürdük. O da kaybolsun, o da bug'a girsin, döver. Üst katı açalım. Dede, dede bizi değil, ben onu korkuttum. Dede son sözünü söyle. Ver silahımı geri. Diyorun en iyi yerinde durdun, haberin var mı? Aha. Aldım. <laughs> Hayat şaşırtır hep zaten. Şimdi ben o düğmeyi nasıl tutturacağım? Allah belamı. Şöyle bak vardı. Çalışıyor mu? Çalışıyormuş. Hayat şaşırtır hep zaten. Geri zekalı örümcek dondu. Bay bay. Örümcek ta buraya kadar geliyormuş. Ne gülerim ama. O sırada pıç pıç. Tamam. Aslında kanalizasyonun iki parçası bir tahta kaldı. Tahtayı da bulduk mu kaçıyoruz valla. Ama yok, ben kapıdan kaçmak istiyorum. Başta yazarım kapıdan kaçış Granny. Kapıdan kaçacağız. Kanalizasyondan kaçmayacağız. Ben kanalizasyondan mı kaçacağım? E bir şey kalmadı oyunda.
Ne yapacağız? Slenderman'ın annesinin animasyonunu göstereyim bari, ne yapayım? Şu Evet, animasyonunu bu şekilde yatağın altından da konforlu gösteriyor. Şu az ne alaka? on üç dakikadır. Evet, böyle sürünüyor. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben istemem zaten. Şimdi biz bu kitabı koyup da ne yapıyoruz bu anneye? Anne ne niye böyle acı çektiriyoruz? Çünkü anahtar yokmuş. Bu. Bak nefes alışverişine bak. Tıkalı gördünüz mü? Tıkalı. Şimdi anahtar fırlatacak. Şimdi. Bak. Bu da speaker key. Peki bu ne? Bu ne? Bu. Hayat şaşırtır hep zaten. Aa, ayı. Ayak kırılma var onda. Ve gereksiz. Şöyle. Hayat şaşırtır hep zaten. Gördünüz mü? Yere ayak kırılma gelmeden. Haydi atayım. Ananı. Örümceğimiz. Bay bay. Rakamı bilmiyoruz ki bir de. Kapının neye kaldı? Yuh! Tek padlock key kaldı lan kapının. Tek padlock key kalmış kapının. Key var zaten. Hadi di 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 di. I master key. Master key var, padlock key yok. Ne zaman geliyor? Arkadaşlar kaçalım. Daha developer'ın bir sürü oyunu var. Hem de bir sürü. Granny Chapter iki mu? Granny Lekka yok mu?
Evet, onun böyle bir oyunu var. Gene kaçmalı, zıplamalı, şeyli. Buna bayılıyor bu. Bir de sürekli Granny. Bak Granny silindirmeyin. Ay ne Granny'miş ya. Bak Granny, Granny, Granny. Bugün bana Slendrina. Ay Granny, Granny. Ay hepsi Granny ama. Daha bir sürü şey var yani. Neyse, bir sonraki videomuzda bu bilgisayar oyununu oynayacağız. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.